Hocam çok fazla gelen var. Biraz daha geriye alabilir misin? Buraya da dolduralım biz.
Bu sefer olmuyor. Açı olmuyor.
Açı mı olmuyor? Daha çok gelen var.
Dayıcım işte biz makineleri de alalım diyoruz. Tesis alalım diyoruz.
Tamam işte hepsini alır ya. Ya şuraya çıksın.
Abi unutmuşlar. Yapma ya.
Birimiz var olup gideriz gösterini testleri nasıl
Nasıl güzel, büyük mü?
Büyük değil abi.
Olduğu kadar.
Küçük.
Tamam yeter. Evet evet.
Gel tut.
Ormanıma, suyuma, toprağıma dokunma.
Az önce muhtarımız durumu izah etti. Burada arkamızda gördüğünüz tesis aslında bu bölgenin başta su varlığı, su kaynakları olmak üzere yaşamını bitirecek, tehlike altına sokacak, tehdit edecek bir varlıktır. Biz bölge halkı olarak bu fabrikayı köyümüz sınırlarında istiyor muyuz? Hayır. Bu tesis burada yaşayan köylülerden, halktan izin alınmadan kurulmuş bir tesistir. Birileri Ankara'dan haritada buranın yerini bilmeden buradaki insanlar ne içer, ne yapar, ne yapar, ne eker, ne biçer bilmeden buralara ruhsat veriyorlar. Ki bu ruhsatlar da şu an bu fabrikanın ruhsatı geçici bir ruhsattır. Çevre etki değerlendirme raporundan muaf tutulmuş. Soruyorum, bu fabrikanın çevre etkisi olmayacak mı? O zaman neye istinaden çevre etki değerlendirme raporundan muaf tutuyorsunuz? İnsan yaşantısı için, köylümüz için, hayvanımız için, çiftçimiz için, tarımımız için, ormanımız için en önemli varlıktır. Ama maden öyle değildir. Buradan bir kişi zengin olacak, su kuruyunca hepimiz yoksullaşacağız, hepimiz hastalanacağız, hepimizin hayatı tehlike altına girecek. 6 bin kişinin yaşantısı mı da önemli, arkamızda gördüğünüz bu şirketin hayatı mı önemli? Hangisi daha varlıklı?
Değerli arkadaşlar, çünkü siz burada hakkınızı savunuyorsunuz. Yaşam hakkınızı savunuyorsunuz. Çocuklarınızın geleceğini savunuyorsunuz. Doğanızı, ormanınızı, tarlanızı, bağınızı, bahçenizi savunuyorsunuz. Bize başvurdunuz. Biz de Doğader olarak, Bursa Kent Konseyi olarak bu haklı mücadelenizde sonuna kadar sizinle birlikteyiz. Bu tesisi buradan kaldırana kadar sizinle birlikteyiz.
31 Mart seçimlerinde muhtar oldum. Muhtar olduğumdan itibaren işte buraya 1,5 seneden beri fabrika inşaatı başlamış. Benim 3 ay önce haberim oldu, fabrika kuruldu. Ve bütün Çevre İklim Bursa İl Müdürlüğü'ne, bütün bakanlıklara, bütün resmi kurumlara yazıları yazdım. Ama olumlu sonuç alamadığımdan dolayı Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kent Konseyi Başkanımıza, Doğa Daire Başkanımızdan destek istedim. Beni kırmadılar, bu programı hazırladılar. Önce kendilerine teşekkür ediyorum. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e de teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Yani bu fabrika buraya kurulduğu zaman Karıncalı Mahallesi, Yörükler Mahallesi ve Akçık Mahallesi'nin su hayatı bitiyor. Ya su yok, hayat yoktur. Su varsa hayat vardır. Yıllar önce biz su başına kavga yaptık. Suyumuz yoktu. Fasulye almaya gidiyordu, elma almaya gidiyordu ya. Biz bugünlere tekrar dönmek istemiyoruz. Ve Yörükler muhtarıma da, Akçık muhtarına kendilerine teşekkür ediyorum. Bizim sulama koydu başkanı Mustafa Akın. Yani bütün köylülerime desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Havzası. Buradaki havzadaki ormanlık alanları yok edecekler. Sadece su değil, suyun oluşmasını sağlayan ormanları da yok edecekler madencilik faaliyeti için. Ve devlet su işlerinin yetkililerine ilk müracaatında deniyor ki bizim sorumluluğumuz yok bu alanda. Ya buradaki tesiste yapan tesisi, göleti yapan DSİ, sulama sistemini yapan DSİ, derelerin sahibi, akan derelerin sahibi DSİ. Dolayısıyla ilgisi var. İşte söylediğimiz gibi kurumlar görevini yapmalı. Gelirken gördüğünüz dökülmüş pasaları hemen derenin kenarında Karakova Deresi işte pasa dökülmüş. Çıkarılan madencilik geçişi işletme izniyle çıkarılan madenler kenara biriktirilmiş. Aşırı yağışlarda bir koruma önlemi gördünüz mü? Gördünüz mü? Buradan oluşan hem maden kromla beraber ağır metaller, toprakta olan metallerin hepsi sulama suyuna karışacak. Kovakır Deresi'nin, Karakova Deresi'nin üzerinde kurulmuş bir bent var. O bentten alınan su göleti besliyor, Karıncalı göletini besliyor ve 3 köyün sulama ve içme kullanma suyunu oluşturuyor.
O yüzden bu havzanın korunması lazım. O yüzden bu tesisin engellenmesi gerekiyor. Sonuna kadar bu tesisin engellenmesi için yanınızdayız. İşletmenin zeminini yaratıyorlar. Bizim savunduğumuz şey şu. Kaç santimetre küp olursa olsun, hacmi ne olursa olsun, alanı ne olursa olsun ÇED gereklidir kararının alınması gerekir. Halkın fikirlerinin alınması gereken bir toplantı, bir rapor aşamasını biz savunuyoruz. Dolayısıyla mücadelenizi kutluyoruz. Her zaman sizinle beraberiz. Çocuklarımız için, toprağımız için, suyumuz için. Ve Karıncalı muhtarıma ve
Daha gelen var mı ona göre?
Var var.